Arkadaşlar selam. Serinin ikinci videosundayız. Şimdi ilk soruyu önce bir formülle çözelim. Formülden çözmeye kalkarsak önce şöyle bir görsel zihnimizde canlansın diye basitçe bir çizim yapmak istiyorum. dört x eksi üç y artı on eşittir sıfır. Şu mesafeyi bulmanın formülü h eşittir mutlak değer içerisinde denklem bölü hipotenüs diye bir not aldırmıştım. Konu anlatım videolarında var. O halde başlayalım. Denklem dediğimiz şey ne? X yerine x değerini, y yerine y değerini noktanın yerine yazıp eşittir sıfırı görmeden çözmek. sekiz eksi üç artı on, on sekizden üç çıkarsa on beş. Yani denklem yazan kısmı bulduk, on beş. Burası cepte. Hipotenüs dediğimiz kısım ise şöyle hesaplanıyordu. X'in katsayısı ile y'nin katsayısı bir dik üçgenin kenarlarını oluşturuyor gibi düşünebiliriz. E, x değeri mutlak değerce dört, y'si üç. O zaman özel üçgenden beş. Getirip hipotenüsü de yazıyoruz. on beşi beşe bölünce ne buluyoruz? üç buluyoruz. Hocam bunun başka yolu yok mu? Var. Şimdi şu doğrunun denklemini biz biliyoruz. Buna dik olan doğrunun denklemini bilirsek, işte bu doğrular birbirine dik olduğu için iki denklemin ortak çözüm kümesinden şu B noktasını buluruz. A B arası mesafeyi de iki nokta arası uzaklıkla bulunur. Yatay doğrunun eğimini biliyoruz. dört bölü üç. Dikey doğrunun eğimi eksi üç bölü dört. Eğim belli, nokta belli denklem bulacağız. Ortak çözüm yapmak için iki denklemi alt alta yazıp B'nin koordinatlarını bulacağız. Sonra iki nokta arasındaki uzaklık yapacağız. Bu biraz zaman aldığı için kullanmadım bu yöntemi. Yandaki soruya geliyorum. Yandaki soruda eğimini istiyor. Eğim demek x ekseni üstünde doğruyla arasında kalan kuzeydoğuya bakan eğim açısının tanjantı. Tan kırk beş. Bu ne yapar? bir yapar. Alternatif yollar yok mu? Var. Üçgenin kenarına değer verirdiniz. İki noktası bilinen doğrudan da çözerdiniz. Ben diğer soruya geliyorum. İki hmm, noktalarının geometrik yerini istiyor. Buradaki olay şu. Şuraya x demenizi istiyorum. Şuraya y demenizi istiyorum. X'li y'li bir şey bulacaksınız. A'yı istemiyorsunuz. O zaman A'yı yalnız bırakın. üç A artı bir eşittir x ise üç A eşittir x eksi bir. A'nın değeri buradan x eksi bir bölü üç olur. Burası y ise A'nın değeri dört artı y olur. Bunları birbirine eşitleyeceğiz. X eksi bir bölü üç eşittir dört artı y olur. İçler dışlar yaparız. on iki A artı üç y eşittir x eksi bir olur. O zaman burası ne olur? X'in değerinden üç y çıkarılırsa karşıya gittiği için eksi on üçlü bir şey olur. Yani cevabımız ne olur? Denizli. Test çözme tekniğiyle de yapılabilirdi. Ya da şöyle yapılabilirdi. Noktaları diyorsa o zaman ben A'ya kafama göre sıfır veririm. Kafama göre bir veririm. İki tane nokta bulurum. A'ya sıfır verirsem birinci noktam bire eksi dört gelir. A'ya bir verirsem birinci noktam dörde eksi üç, yani bir noktam da dörde eksi üç gelir. İki noktası bilinen doğrunun eğimini bulurum. Denklemini bulurum. Devamı gelir.
Buna geldim. Noktalarından geçen doğrunun denklemi bulmak için önce eğimi bilmemiz lazım. Eğimi bulduktan sonra noktalardan birini seçiyor olmamız lazım. Eğimi bulmanın yolu da y'ler farkı bölü x'ler farkı. Birinci y'den ikinci y'yi çıkarıyorum. Birinci x'ten ikinci x'i çıkarıyorum. Yani eğim dört bölü dörtten bir. Buradan da sağ üstteki soru, tam kırk beşli soruyu da hatırlarsınız. Eğimi birde onda. Nokta olarak da ben genelde işaretsiz olanı alırım. Yani M noktası üçe iki noktasını tercih ediyorum. Ben bunu seçtim. E, denklemi bulmak için şunu yapıyorsunuz. Eğimi yazıyorsunuz. Y eksi noktanın y bileşeni bölü x eksi noktanın x bileşeni. X eksi üç eşittir y eksi iki. Dolayısıyla yapacağımız şey x eksi y eksi bir eşittir sıfır. Neredeyse onu işaretlemek. on dördüncü soruya geldim. D iki doğrusunun denklemini bulmak için bizim bilmemiz gereken şeyler D iki doğrusunun eğimini bilmemiz lazım. D iki doğrusu üzerindeki bir tane de noktayı bulmamız lazım. D iki doğrusu üzerindeki noktanın koordinatlarını biliyoruz. ikiye sıfır tam olarak şurası. Demek ki bizim ihtiyacımız olan şey kırmızı doğrunun eğimi. Kırmızı doğrunun eğimini bulmak için önce mavi doğrunun eğimini bulalım ve bunlar birbirine dik olduğu için eğimler çarpımı, yani iki doğru birbirine dik olduğunda eksi biri vermeli. Şimdi mavi doğrunun eğimi şuraya alfa dersem eğim eşittir tan alfadan bir bölü altı olduğunu dikey bölü yataydan açıda dar açı olduğundan direkt anlarım. Ya da iki noktası bilinen doğrunun eğiminden hesaplarım. Eğim y'ler farkı sıfır eksi bir bölü eksi altı eksi sıfırdan bir bölü altı ile de hesaplanabilir. E şimdi mavi doğrunun eğimi bir bölü altı ise kırmızı doğrunun eğimi ne olmalı? Bunu ters çevirip eksiyle çarpacağız. Yani eksi altı olmalı buranın eğimi. Çünkü eğimler çarpımı eksi biri vermeliydi. Şu bilgiye göre. O zaman eğimi de bulduk. Eksi altı. E biz neyi biliyoruz? Eğimi biliyoruz. Eğim eksi altı eşittir y eksi y bileşeni, x eksi x bileşeni, eksi altı x artı on iki eşittir y olacak. Karşıya atalım. altı x artı y eksi on iki eşittir sıfır olacak. Yani cevabımız ne gelecek buradan? Edirne gelecek. Evet, diğer soruya geçiyorum. Arkadaşlar şurada minicik bir konu anlatımı yapalım. A X artı B Y artı C gibi bir şeyin eğimi y yalnız bırakılır. B'ye bölünür her taraf. X'in önündeki olur. Yani açık halde verilen denklemdeki x'in katsayısını eksiyle çarpıp y'nin katsayısına bölünce eğimi veriyor. X'in katsayısını eksiyle çarpacağım. Bölü diyeceğim. Y'nin katsayısı diyeceğim.
Bu bana eğimi verecek. Eksi bir bölü iki olmalıymış. Bu eksiler artıya dönüşebilir. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört a eksi iki eşittir üç b eksi iki. Eksi ikileri de bay bay. dört a eşittir üç b. Şimdi soruda verilen a aslında üçün katı. B de dördün katı. Katının ne olduğunun bir önemi yok. A üçün katı. B dördün katı. Yani buraya da dördün katını yazacağız. Dolayısıyla cevabı ne bulacağız? üç bölü dört bulacağız. Evet, on beş nolu sorudayız şimdi. Karenin alanını istiyor. E, pratikten gidelim. Burası altıya sıfır, burası sıfıra altı ya. Eğimi bulursunuz. Sonra noktalardan birini seçip denklem bulursunuz. Ya da pratik bir formülümüz vardı. Eğer bir doğru eksenleri kesiyorsa buraya A, buraya B demiştik. X bölü x'i kestiği nokta, Y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir diyorduk. X bölü altı artı Y bölü altı eşittir bir dersek aslında biz denklemi bulmuş olduk. X artı Y eşittir altı denklemimiz bu. Şimdi eğer bu bir kare ise, bu bir kare ise karenin yatayına k dersem, dikeyine de k dersem buranın koordinatları k virgül k olur. E bu B noktası doğrunun üzerindeyse x yerine k, y yerine k yazabilirim. Yani iki k altı ise k buradan ne gelecek? üç gelecek. K'nın üç gelme durumunda karenin alanında ne gelecek? dokuz gelecek. Evet. Arkadaşlar analitiğin ikinci videosuydu bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.